Merhaba arkadaşlar. G S M İletişim'de Xiaomi Redmi Note dört X Xiaomi Redmi Note dört X ekran değişimi yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekran baya bir kırık darbe almış durumda. Baya bir parçalanmış. Xiaomi Redmi Note dört X ekran değişimi yapacağız G S M İletişim'de.
Fazla muhatap olmuyor. Hele hele camla ilgili, işle ilgili kesinlikle bir şey sorarlarsa hiç laf olmaz. Evet. Bir ülkede diyorum, hangi takım seni mi gösterdi? Bu ülkenin en iyi takımıdır. En iyi takım benim. Hı? Yok. Alakası yok. Alakası yok. Hani dedi ya, yine muhatap olmuyor onlarla diyor. Onlar o zaman atın içeriye. Onlar ekranı bulamamışlar. Yoksa onlar onlar, onlar ekranı bulamamışlar. Yoksa onlar var ya anasını bırakıp babasına satan cinsten para. Bütün cinsten para olsun.
Onlar, onlar değil, onlar değil. Bunlar reklam bekliyor. Tabii. Bekliyor. Kim sen? Ne? Hı? Aramadın mı? E ara. E tamam ara hazır diye. Hı? Kardeşim ara ki bilsinler cihazını devir bilsinler. Hani hadi şimdi işin var mı? E kardeşim iki dakika ara. E tamam da şu anda telefon yok ki, ara iki dakika bir telefon. Ne? E tamam işi bakarsın bir ararsın. Ya Yusuf sen ara de ki cihazınız hazır de ya hadi Allah için. Yusuf ara şunları de ki cihazlar hazır de. Ya da iade de ya. Bir şey söylüyor, tık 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 tık. Yusuf olan hepsini ara, iade olana iade de. Hazır olana hazır de Yusuf.
Bir, iki, üç, dört tane var. Beş tane var, altı tane var.
Ya bilmiyorum, öbürünü ara Yusuf. Bu iki siyah ayarlı biraz.
Hı hı. Sen bir telefonu yapıyorsun.
Abi orada
Sen daha yeni problem çözün hatta.
Ne yapayım?
Şeker mi?
Aynen. Yedi metre
Şeker mi vardı?
Hasan daha
Sim kartı mı vardı?
Batarya getirdim.
Hoparlör mü?
Batarya ver o zaman.
Polis mi var? Polis sorun mu? Ha. Sabah burada kimse cevap veriyor mu o tamir için?
Madem tek parça bulur, bardak
Ha.
şey parça tamir geldi.
Tam pazartesiden kaldı.
Evet, iki saat yoksa da hiç yok. Ama da burada fark var, bitiyor bitiyor.
Ben biliyorsun ben geliyorum o zaman.
Yoksa Bir geliyor saat dokuz buçuk başlıyor.
Yemek yiyorum, oturuyorum. O zaman az o zaman. Bir gün ben, ben bir gün geldim.
Dokuz buçuk. Ben kahvaltı atıyorum. Bir saat
Vallahi bir gün geldim ben Lokman abi. yirmi dakika var idi.
Hı hı.
Geldim dükkanda var oturuyorum akşam veya bir ben. Ben yemek yaptım, her şey yaptım. Var bir saat yarım saat.
Ondan değil yani.
Var, var yok.
Hasan, Hasan bırakmıyor burada bize.
Ne zaman var Hasanlar orada, o zaman bırakıyor.
Tamam.
O zaman diyorum biz burada iş yapıyoruz, her şey yapıyoruz. O zaman bırakma, şey yapıyor.
Hasan ara bulmuşlar. Bir tane usta bulsun da burada oluyor.
Nesi var?
Tabii.
Nesi? Ekran mı istiyor?
Evet.
Ekranı mı bozmuş?
Evet. Bulmuş ekranı ya.
Ekran gerekiyor onu. Ekran takınca geliyor mu?
Evet, evet.
Tamam, ekran değişmesi gerekiyor. Kaç para fiyatı onun?
yüz
yüz yirmi lcd mi? L C D sıfır.
Tamam, de ki değişmesi gerekiyor, kabul ediyor mu etmiyor mu?
Hocam tamam. Kontrol takıyorum.
Yok yok.
Her şey taşlar geliyor.
Her, her zaman
Aklımda Hasan tak. Oğlum sen de
Hasan.
Daha yüzde yok.
Bak bu arada biliyor musun? Nasıl veriyordu? Allah Allah. Ne derece?
Yüz sene verdim. Osman abi. Süleyman'ı iptal dedim Hasan. Kafamı yüzden çevirdim. Ben bana veriyorum. Ben yüz lira iptal takıyorum. Kendi telefonu Osman
Ne telefon mu? Orijinal mi?
Evet, gerçek orijinal.
Tamam tamam. Tamam devam et. Şu adam ne bekliyor?
Ya,
Bunlar mı?
yok, yok, bunlar
Bunlar da tabii. Ha.
Değil mi?
Bu ne? Abi, bunlar ne? Tamam, bu.
Baba o şeyi versene.
Ne bu anlamadım. Tamam.
O zaman Kablo ne kaldı?
Hı. Tamam. Abi usta Süleyman kaç para ki? Süleyman'a ver paranın üstüne al. Süleyman.
yüz elli T L.
Dur dur tamam. Bunu hazırlat ama bunu bize yazma. Bunu bize yazma.